Merhaba arkadaşlar. Bugün Lifting Simulator oynayacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Şu üç K'yı da satayım. Gördüğünüz gibi ben şu anda yatak taşıyorum. Ana hesabım, ana hesabım çalınmasaydı gösterirdim size ne ne ne, ne taşıdığımı. Konteyner taşıyordum. O hesap daha iyiydi. Adı Mehmet Ali Efsane Yeti. Kurtaran olabilirse aşırı sevinirim. Dönenlere söyleyin, geçişler iptal, gelişler iptal baba. Gidenlere söyleyin, dönüşler iptal baba. Burada varsa nublara yer, krallara yer var. Neyse arkadaşlar. Biz kas çalışmaya devam edelim. Şuraya doğru gidelim. Ben bu çantayı doldurayım. Şu facecam'i açmaya çalışayım mı? Ekle. Görüntü. Var olanı ekle. Tamam. Yeni oluştur. Cezralı. Bir saniye. Şuraya sağ tıkla. Ondan sonra dur. Renk, ay renk ayarla. Hop. Bir saniye hapşuracağım. Birazdan.
Babalar günü kutlu olsun aşkım.
Wow. Bu arada annem babamla konuşuyor. Ben de burada sizi videosuz bırakmamak için video çekiyorum.
Kutlu olsun.
Mesela nasılsınız? Ben iyiyim.
Ömrü boyunca böyle ol inşallah.
Çok enerjiyim. Bir saniye geleceğim. Şu bilgisayarı bir şarja takacağım. Şarjı çok azaldı. Şunu tam ekrana bir al. Hop.
Ses mi yaptın yine?
Hop.
Hiç itiraz ettin mi? Yani biliyor mu bundan?
Ben geldim.
Eşi işte.
Hop.
Eşek. Öyle oluyor. Neyse, ne yaptın?
Bir saniye arkadaşlar. Anne. Kime eşek diyorsun sen?
Yok, kimseye demedim. Terlikle ya.
Duydum ben.
Terlikle.
Onu ben duymadım.
Bu terlik giyecek. Terlik giyecek.
Bu arada video çekiyorum.
Ha, tamam. Sen, sen ne yaptın?
Heh.
Baba. Yani baba güzel baba.
Neyse. Videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.